Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Xbox Partner Preview vardı geçtiğimiz gün ve o kadar çok şey geldi ki ben artık bir süre sonra dur dedim. Bir de ben de yoğundum, ondan dolayı zaten şöyle bir durum var. Bugün iki tane video izleyeceksiniz büyük ihtimalle eğer yüklü yüklediğim gibi izliyorsanız. Birincisi Steam Machine'le ve Half-Life üç ile ilgili bir video. İkincisi de bu Partner Preview. Şöyle bir durum oldu. Neredeyse Partner Preview ve e, bir etkinlik aynı anda yapıldı şeyde. E, Golden Joystick ödülleri. Golden Joystick ödüllerini de pazar günü konuşacağım. E, şöyle bu Partner Preview'da da üçüncü parti oyunlar gösterildi ve güzel de gözüküyor çoğu oyun. Ee, hem Xbox sunumu özelinde birazcık düşük bir sunum gibi gözükebilir. Ama diğer sunumları göz önünde bulundurursak, diğer sunumlarla karşılaştırırsak bu gerçekten güzel bir sunum. Ve oyunlar, gösterilen oyunlar ilginç, farklı türde oyunlar da var. Bu mesela direktman Doom artı böyle bir Remnant esintileri olan bir şey. Bir yandan da Devil May Cry tarzında çok ilginç bir dünyası var bu oyunun. Yani ilerlemeli hack and slash tarzında gibi duruyor. Bir yandan da işte şey falan var. Çatışma matışma. Güzel duruyor. Şöyle bir durum var. Partner Preview'da gösterilen her şey Play Anywhere etiketiyle çıktı. Play Anywhere'da ne demek? Ben Xbox Store'da bir oyun aldım, onu hem P C hem Xbox hem de Cloud'da oynayabiliyorum demek. Armatus gerçekten güzel duran bir oyun. Bakalım geldiği zaman ne olacak? Merak içerisindeyim. Ondan sonra çok daha garip böyle dört kişi co-op oynanabilen bir F P S oyunu gösterdiler. Tatlı duruyor ama hani birazcık da eski görsellik ve şeylere kullanmıyor değil. Nedir onun texture'ları falan mod ya da environmental, e, öğeler birazcık eski duruyor. Ama dört kişi co-op multiplayer bir, yani multiplayer değil de co-op bir oyun, böyle Forest kafasında bir oyun eğer olursa gayet güzel olur ki onun gibi duruyor. Forest'ın böyle daha fantastik versiyonu gibi diyebiliriz aslında. Sonrasında bu oyundan sonra şey duyuruldu tabii ki de, işte Dave the Diver Steam Deck Collaboration falan duyuruldu. Yeni D L C duyuruldu. iki bin yirmi altıda gelecek yeni D L C'yi duyurdular. Daha sonrasında benim ilgimi çeken Metroidvania olduğunu düşündüğüm bir oyun duyuruldu. Şimdi Hollow Knight Silksong'dan hemen sonra çıkıp bunu oynamak birazcık şey gelir insanlara. E, zor gelebilir. Ama konsept ilginç. Yani, e, Verem Doktoru'nu <laughs> canlandırdığımız için benim birazcık ilgimi çekti ve yani şema olarak, kontrol şeması olarak Hollow Knight Silksong'un neredeyse birebir aynısını şey yapacağımızı düşünüyorum. Kullan-, e, kullanacağımızı düşünüyorum.
Ama fightlar falan güzel duruyor. Görsel sanat yine güzel. Hollow Knight'tan daha böyle detaysız bir e, şeyi var. Birazcık daha böyle nasıl denir, pastel e, pastel görsellik ama gayet ışıklandırması falan bayağı iyi arkadaşlar. Yani ben buna coştum. Bir yandan da şey yapıyoruz işte, kartlarla skill'ler falan geliştiriyoruz. Ve tabanca falan da var. Ben sevdim. Yani pek çok insan işte Hollow Knight Silksong'u yeni oynadığı için abi bıkmış, bıktım falan diyebilir. Ama ben bıkmadım. <laughs> Bunu söyleyeyim. Ya şu direktman Hollow Knight'tan bir boss yani. Neyse. Bunu da geçelim. Hani e, Crowsworn eğer e, Crowsworn pardon Crowsworn eğer şey yapmak istiyorsanız. Ravenlock'tan bir oyun daha geldi. Ravenlock'un en son çıkarttıkları oyun ben o kadar şey yapmamıştım, sevmemiştim. Çünkü şey o kadar iyi, ilginç değil oynanış ama burada oynanış ilginç gibi duruyor. Ve yani nasıl bir şey olacak çünkü görsellik de tatlı. Görsellik zaten Ravenlock'un aslında görselliği. Ravenlock yapımcılarının yaptığı bir oyun olduğu için gayet normal aslında bu görsellik. Bakalım, tatlı duruyor. İşte uzayda muzayda gidiyoruz. Robotlarla uzaylılarla falan kapışıyoruz ediyoruz. Persona gibi taktiksel strateji var. Bir yandan kart var. Kart sistemi birazcık roguelike. Ha, Echo Generation ikiymiş mesela bu da. Bu da zaten Game Pass'e geliyor geldiği gibi bakarız büyük ihtimalle. Sonrasında geçiyorum. Ve bu neydi? Aa, ben bunu unuttum. Ha, okey. Okey, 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 okey. Tamam. Bu çok eski neydi? Bard's Tale tarzında bir Bard's Tale diye bir oyun vardı arkadaşlar. O da böyleydi. Ama bu daha böyle nasıl denir? Kart artı sıra tabanlı artı roguelike artı bir yandan da Vampire Survivors kapısı kafasında bir oyun. Yani çok merak ediyorum nasıl bir additional oynanışı vardır. Gerçekten merak ediyorum bunu. Yani Vampire Survivor zaten Crawlers, aynen Vampire Survivor Crawlers adı. Ama bekliyorum gelsin, bakarız, oynarız. Vampire Survivors'dan çok daha ilgimi çekti bu oyun bu arada şahsen ben. Bunu oynarım. Yani ve normal Vampire Survivors oynayacağım ve benim için etkinliğin en beklediğim yeri geldi. double o seven'ın şeyi, nedir onun adı? Aston Martin tanıtımı ve bu Aston Martin gerçekten belli ki ee, büyük bir yer kapsayacak ki bunu gösteriyorlar. Bir de zaten James Bond e, markası içinde Aston Martin ve minimum araçlar önemlidir. Burada da gösteriyorlar. Bunu da büyük ihtimalle aksiyon ve kovalamacı sahnelerinde kullanacağızdır. Valhalla adında geçiyor Aston Martin modeli. Ve acaba bunu gerçek hayatta da Valhalla modelini yayınlayacaklar mı? Ben merak ediyorum.
Bir yandan da umarım bunun kodunu alırız. yirmi yedi Mart'ta geliyor. Zaten alamazsam da alacağım artık. Play Xbox Anywhere'la geliyor olması da bayağı iyi First Light'ın. İstediğiniz yerde alıp oynayabileceksiniz First Light'ı. Ondan sonra bakalım. Hah, burası aynen. Yine tabii ki de bir simülasyon oyunu tarzında bir oyun ama uzaylılar <laughs> yönetiyor burayı. Uzaylılar istila etmeden önce insanların işte şeylerini falan e, kullanmaya çalışıyorlar. E, Alışkanlıklarını, hayat tarzlarını falan öğrenmeye çalışıyorlar burada. Güzel bir konsept. İşte ajanlar falan geliyor, şeyleri öldürüyor ama dört kişi co-op oynanıyor işte. Bakalım yani ben bunu bekliyorum. İlk defa böyle bir simülasyon oyununun hikayeyle harmanlandığını görebiliriz belki. Harbiden dört kişi Friends Slope oyunun hikayeyle harmanlandığını görürsek güzel olur. Ee, Roadside Research, o da yine Game Pass'e geliyor, Play Anywhere'le geliyor. iki bin yirmi altıda başına gelecek. Tatlı duruyor. Sonrasında bu tarz bir oyun var ve ben bunu hayatta oynamayacağım. Yani asla, şu sahneden dolayı sadece. Şu sahneden dolayı yüzü olmayan, daha doğrusu gözleri olmayan e, varlıkların bakıyor olması beni aşırı geriyor arkadaşlar özellikle. E, neydi? Alone in the Dark değildi de e, bir tane korku oyunu vardı ve bakmadığınız zaman şey yapıyordu. Yürüyorlardı mankenler ve şey gibi, aynı Doctor Who'daki mankenler şeyler gibi, ölüm melek, melekleri gibi. Ama e, bu çok daha fazla gerdi benim de ortamda ekstra şey. Ama klasik yani Resident Evil kafasında bir oyun benim anladığım kadarıyla ama bakalım. Bunun da adı neydi? Ha, bu arada evet, müzikleri Akira Yamaoka yapıyor bunu da. Umarım bunu düzgün yapar çünkü F F yedi yani şey Silent Hill F'in şeyini o kadar sevememiştim. Ha, Total Chaos. Bu arada Total Chaos geldi. Yani şu anda Game Pass'ta var. Yani girip oynayabilirsiniz. Yani Available Today yayınlandığı zaman Available Today oldu. Little Nightmares üç, yani ikinin yapımcılarının Reanimal'ı bu da. Ve bu gerçekten güzel duruyor. Bunu da demosu yeni geldi. on üç Şubat'ta da çıkıyormuş. Bu da yine Play Xbox Anywhere'da var. Ee, ondan sonra ben bunu merak ediyorum. Bunu bir oynayacağım. Çünkü bir art style çok güzel duruyor. İki, yapabileceğimiz şeyler fazla gibi duruyor. Buna bir girip bakmak lazım. Ondan dolayı ben bir şöyle bir ucundan bakacağım. Eğer böyle Red Dead Redemption kafasında daha güzel bir oyunlaştırılmış oyun varsa benim e, tam bana hitap eder gibi düşünüyorum.
Sonrasında bu arada bu bahar iki bin yirmi altıda gelecek, Game Pass'e de geliyor. Bahar diyorum, iki bin yirmi altıda gelecek ama bahar gibi gelir diye düşünüyorum. Ee, aa, evet aynen baharmış. <laughs> Sonrasında böyle bir tavşanlı oyunumuz var. Ben önceden bunu ilk Fist'e benzetmiştim. İki boyutlu böyle bir, bir kolu büyük tavşanlı bir şey vardı diye hatırlıyorum ama o değilmiş. Ee, bu daha farklı bir oyun. Daha böyle nasıl denir? Aksiyon odaklı, üç boyutluydu diye hatırlıyorum bu oyunu. Ama bakalım nasıl olacak yani. Hmm, o kadar ilgimi çekmiyor bu maalesef. Böyle bir ev, yani evrende komple bütün hayvanlı olan şeyleri ben Aa, o kadar ilgimi çekmiyor ya maalesef. Bir de tavşan yani, anlatabildim mi? Tavşan şey yapamıyorum. Tavşan ana karakter pek düşünemiyorum ama belli de olmaz yani gerçekten. Belki iyi gelebilir. Zoopunk isteyen varsa bakabilir. Ondan sonra gerçekten çok addictional bir oyun bu da. Bu çıktı. Oynayabilirsiniz. yirmi üç T L'ye de zaten Xbox Play Anywhere'da var. Xbox'tan gidip de alabilirsiniz yirmi üç T L'ye, yirmi sekiz T L'ye. Bu kadar, e, addictional bir oyun görmedim. Sadece gidin oynayın. Kendiniz deneyim edin. Çok iyi. Ee, onun dışında bunu da geçelim. Sonrasında ne vardı? Evet, e, Hitman'e ekstra Eminem, e, bu şeyi eklediler. Görevi eklediler. Eminem ve Slim Shady görevi var. Ee, bakalım yani bu, bu ben eminim ki ileriki dönemde alıp oynayacağım yani zaten şeyi Hit-, Hitman bu görevi. Şu anda available ama şöyle bir durum var Hitman'larda. Önce bir available yapıyorlar. Bir hafta iki hafta sonrasında kaldırıp, e, parayla veriyorlar. Ama şu anda girebileceğimi düşünmüyorum. Ve Tides of Annihilation sanırsam oynanış olarak yani F P S'i <laughs> bir bu kadar kötü olan bir de şey vardı. F F yedi, ay, pardon F F yedi diyorum. Final, e, double o seven First Light vardı. Ee, bakalım yani gerçekten merak ediyorum bunun nasıl bir şeyi olacağına dair. Gameplay olacağına dair. Ama yani en azından nasıl akıcı olacağını düşün, şey yapamıyorum, tahmin edemiyorum. Ama çok jenerik duruyor arkadaşlar. Yani çok jenerik duruyor ya. Hiç coşamıyorum ben buna. Performans konusunda sadece merak ediyorum nasıl olacağını.
Onun için ben bunu da geçeceğim. Hiç dikkatimi çekmedi yani bu oyun. Yani F F on altı ama kadın ana karakterli <laughs> gibi duruyor. <laughs> Doğrusunu söylemek gerekirse. Bu arada F F on altıdan daha oyun. F F on altıda sadece ara sahne izleyip Q T'yi basıyorduk. Boss fight'larda. Ya da sadece şeyi, imleci karakter üstünde tutmaya çalışıyorduk, düşman üstünde falan. Burada yine bir oynanış oynanış bir şey var. Sanat tasarımı iyi bu arada. Ama sanat tasarımı yani teknik olarak Dark Souls varimsi. Ondan dolayı bir şey diyemeyeceğim. Bakalım gelsin zaten Play Xbox Anywhere'e geliyor. Çıksın görelim ya. Ben bir şey yapmıyorum, öyle o kadar coşamıyorum maalesef. Bu coşacağım bir oyundu diye hatırlıyorum. Aynen. Ben mesela bu tarz art style'lara çok daha fazla coşuyorum. Yani çünkü farklı bir estetikle yapılmış bir şey ve Hindistan'dan geliyor. Hindistan da aynı şekilde zamanın Çin'i gibi bazı oyunları alıp kopyalıyorlar ve şu anda o Çin'in şu anda geldiği Wukong'la ya da ne bileyim Ananta'yla geldiği yerine eee, gelecek gibi duruyor. Şu anda geçtiğimiz senelerde bir tane Hindistan'dan bir oyun görmüştük. O kadar iyi değildi. Bu daha iyi duruyor, en azından sanat tasarımı ve konsept olarak daha güzel gibi düşünüyorum ben en azından. Ama bakalım. Gerçekten şeyleri bu aslında yani. Hindistan'ın ıı, A Plague Tale'ı, ondan sonra God of War'u diyebiliriz. Game Pass'e de gelecek zaten bu. Ondan dolayı geldiği gibi bakarız yani. Raji. Raji'ye de Raji benim daha çok ilgimi çekiyor. Konsept ve Hindistan temalı olmasından dolayı. Ve şey de bu kadardı sunum. Gerçekten sunumda fazla bir şey yoktu. Ama e, yine de gösterdikleri oyunlar ilgimi çekti. Mesela Vampire Crawler, Crow, e, Clover Pit, Chaos, e, Total Chaos falan her ne kadar oynamayacak olsam da ilgimi çeken oyunlar arasındaydı. Ama e, zaten Game Awards dönemine girdiğimiz için, ödül dönemine girdiğimiz için gerçekten artık böyle bir e, ödüle, ödül dönemine kadar o kadar fazla sunum görmeyiz diye düşünüyorum. Ve umarım güzel bir sene kapanışı yaşarız Game Awards'la birlikte. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.